Stoacı filozof ve Roma İmparatoru Marcus Aurelius, engelleri aşmak üzerine şöyle demişti.
Eylemin önündeki engel eylemi ilerletir. Yolda duran şey yol haline gelir.
Bugün, Stoacılığın kişisel gelişime bakış açısını keşfediyor, bizi zorlayan ama aynı zamanda bize değerli dersler öğreten 7 düşmanı inceliyoruz. Bu engelleri kişisel gelişim yolculuğunuzda basamak taşlarına dönüştürebilmek için videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Başlamadan önce, Stoacı felsefeyi yaymaya devam etmeme yardımcı olmak için videoyu beğenerek destek verebilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz, hiçbir videoyu kaçırmamak adına abone olmanızı ve bildirimleri aktifleştirmenizi tavsiye ediyorum. Birinci düşman, değişime direnmek. Değişime karşı direnç insanların doğal bir eğilimidir. Ancak kişisel büyüme ve gelişme için önemli bir engel olabilir. Stoacılık, gerçekliği kucaklamaya ve dayanıklılığı geliştirmeye odaklanarak değişimle başa çıkma konusunda derin bir bakış açısı sunar. Bu felsefe, zorlukları bir düşman olarak değil, hayatın kaçınılmaz ve çoğu zaman faydalı bir yönü olarak görmeye teşvik eder. Örneğin çalıştığınız iş yerindeki mevcut pozisyonunuzdan memnun olduğunuzu, ancak yeni beceriler öğrenmenizi ve konfor alanınızdan çıkmanızı gerektirecek bir terfi fırsatı olduğunu düşünün. Değişim ihtimali göz korkutucu olabilir ve potansiyel olarak mevcut rolünüzde kalmaya direnmenize yol açabilir. Ancak değişime karşı bu direnç, profesyonel gelişiminizi ve yeteneklerinizin genişlemesini sınırlar. Fikirleri stoacılığı etkileyen presokratik bir filozof olan Heraklitos,
Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir.
diyerek değişimin yalnızca kaçınılmaz değil, aynı zamanda varoluşumuzun temel bir parçası olduğuna dair stoacı inancı vurgular. Değişime direnerek kendimizi büyüme ve gelişme fırsatından mahrum bırakırız. Günlük yaşamda değişim, rutindeki bir değişiklik kadar basit olabileceği gibi, yeni bir şehre taşınmak ya da yeni bir ilişkiye başlamak kadar önemli de olabilir. Direnç genellikle bilinmeyenden korkmaktan ya da rahatlık ve aşinalığa bağlılıktan kaynaklanır. Ancak her değişim, kişisel gelişimimize ve dünyayı anlamamıza katkıda bulunan yeni fırsatları ve deneyimleri beraberinde getirir. Bu stoacı yaklaşımı hayatınıza entegre etmek için değişime karşı direncinizi kabul ederek işe başlayın. Bu direncin genellikle korku ve belirsizlikten kaynaklandığını anlayın. Hayatınızdaki geçmiş değişiklikleri ve bunların nasıl kişisel gelişime ve yeni fırsatlara yol açtığını düşünün. Bu, değişim konusundaki bakış açınızı kademeli olarak değiştirmenize yardımcı olacaktır. Değişime karşı direncinizi kırmak için olan bir başka pratik adım da, kendinizi uyum sağlamanız gereken durumlara aktif olarak sokmaktır.
Bu günlük rutininizi değiştirmek veya yeni bir hobi edinmek kadar basit olabilir. Bu deneyimler, kişisel gelişim için gerekli nitelikler olan dayanıklılık ve esnekliği geliştirir. Değişime direnmek kişisel gelişimin önünde önemli bir engeldir. Çünkü bizi konfor alanlarımıza hapsederek gelişimimizi ve adaptasyonumuzu engeller. Heraklitos'un da ima ettiği gibi, değişim hayatın sadece bir parçası değil, özüdür. Değişimi kucaklamayı öğrenerek kendimizi yeni deneyimlere, zorluklara ve büyüme fırsatlarına açar, yaşamlarımızı daha zengin ve tatmin edici hale getiririz. İkinci düşman, rehavet. Rehavet, genellikle hiç beklemediğimiz bir anda içimize sızan ince ama zorlu bir düşmandır. Stoacılık dünyasında, kişisel büyüme ve gelişmenin önünde bir engel olarak görülür. Bu, bulunduğumuz yerden sürekli memnuniyetsizlik duymakla ilgili değildir. Daha ziyade, her durumda büyüme potansiyelinin farkına varmakla ilgilidir. Birkaç yıldır aynı işte çalıştığınızı düşünün. Rahatsınız, işiniz tanıdık ve sizi büyümeye iten acil bir zorluk yok. Rehavetin yerleşebileceği yer tam da burasıdır. Bu, hiç ayrılmak istemeyeceğiniz kadar rahat bir koltukta oturmak gibidir. Ancak kapının hemen dışında, adım atmanızı ve harekete geçmenizi bekleyen fırsatlarla dolu bir dünya vardır. İşte bu noktada Seneca'nın bilgeliği devreye girer.
Zor olduğu için cesaret edemediğimiz şeyler aslında biz cesaret edemediğimiz için zordur.
Bunun anlamı şudur: İçinde bulunduğumuz konfor alanı güvenli olsa da, bizi çoğu zaman daha büyük şeyler başarmaktan alıkoyar. Zorluk önümüzdeki görevde değil, ilk adımı atmakta tereddüt etmemizde yatar. Şimdi kendi hayatınızı düşünün. Belki de yeni bir beceri öğrenmeyi ya da bir yan proje başlatmayı düşünüyorsunuz. Evet, ilk adımlar ürkütücü görünebilir. Ancak bu rehavetten kaynaklanıyor. Stoacı yaklaşımla, büyüme ve rahatsızlığın genellikle el ele gittiğini kabul ederek bu zorluğu kucaklarız. Rehavetle mücadelenin bir başka pratik yönü de kişisel ilişkilerimizdir. Uzun vadeli ilişkileri hafife almak, öngörülebilir ve rutin bir kalıba girmek kolaydır. Bu noktada stoacılık bize ilişkilerde sürekli çaba göstermenin ve yenilenmenin değerini öğretir. Bu, birbirimizle bağlantı kurmanın ve birbirimizi anlamanın yeni yollarını keşfetmek için rahatlık döngüsünü kırmakla ilgilidir. Rehavete karşı mücadele aynı zamanda günlük pratiğimizdir. Her sabah dün olduğunuzdan daha iyi olma niyetiyle uyanmayı seçmektir. Bu, ne kadar küçük olursa olsun hedefler belirlemek ve bu hedeflere doğru tutarlı adımlar atmakla ilgilidir. Örnek olarak, iş yerinde zorlu bir proje seçmek ya da her gün kişisel bir hobi veya ilgi alanına zaman ayırmak anlamına gelebilir.
Özünde, rehavetin üstesinden gelmek, konfor alanından çıkmaya cesaret etmek ve hemen ötesinde yatan büyüme potansiyelini kucaklamakla ilgilidir. Seneca'nın da ima ettiği gibi, en büyük zorluklar genellikle yüzleşmeye cesaret edemediklerimizdir. Öyleyse kendinize sorun, zor göründüğü için nelerden kaçınıyorsunuz? Unutmayın, bir sonraki büyüme fırsatınız bu olabilir. Üçüncü düşman, fiziksel sağlığı ihmal etmek. Fiziksel sağlık, kişisel gelişim arayışında genellikle göz ardı edilir. Ancak çok önemli bir bileşendir. Stoacılık, zihin ve bedenin uyumunu vurgular, zihinsel ve duygusal esenliğin temeli olarak fiziksel sağlığa özen gösterilmesini savunur. Bu bütüncül yaklaşım, fiziksel sağlığı ihmal etmenin, net düşünme, duyguları yönetme ve hedeflerimizi etkili bir şekilde takip etme becerimizi engelleyebileceğini kabul eder. Bu defa öğrenci olduğunuz bir senaryoyu gözünüzün önüne getirin, son teslim tarihi kısıtlı olan önemli bir proje ödevi üzerinde çalışıyorsunuz. Stres, uykusuz gecelere, atlanan öğünlere veya fast food'a bağımlılığa yol açıyor. Kendinizi tamamen göreve adamış gibi görünseniz de, fiziksel sağlığın bu şekilde ihmal edilmesi üretkenliğin azalmasına, karar verme mekanizmasının bozulmasına ve genel bir tükenmişlik hissine yol açabilir. Bu konuyla ilgili Ulu Önder Atatürk hepimizin bildiği üzere, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye bilgece bir not düşmüştür. Bu alıntı, ruhsal ve fiziksel sağlığın birbiriyle derinden bağlantılı olduğuna dair stoacı görüşü özetlemektedir. Fiziksel sağlığı ihmal ettiğinizde, sadece bedeninize değil zihninize de zarar vermiş olursunuz. Düzenli fiziksel aktivite sadece formda kalmak veya iyi görünmekle ilgili değildir. Zihinsel berraklığı ve duygusal istikrarı destekleyen bir fiziksel sağlık düzeyini korumakla ilgilidir. Egzersizin stresi azalttığı, ruh halini iyileştirdiği ve bilişsel işlevi artırdığı barizdir. Ki bunların hepsi kişisel gelişim için gereklidir. Bu stoacı ilkeyi hayatınıza dahil etmek için düzenli fiziksel aktivite, doğru beslenme ve yeterli dinlenme içeren dengeli bir rutin oluşturun. Bu, mükemmellik için çabalamak veya katı bir rejimi takip etmek anlamına gelmez. Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı destekleyen sürdürülebilir bir yaşam tarzı oluşturmakla ilgilidir. Farkındalık uygulamaları da bu konu hakkında fayda sağlayabilir. Fiziksel sağlığınız konusunda bilinçli olmak, ister dinlenme, ister beslenme veya hareket olsun, vücudunuzun ihtiyaçlarına kulak vermeyi içerir.
Bu farkındalık sağlığınız ve genel refahınızla uyumlu seçimler yapmanıza yardımcı olur. Özetle, fiziksel sağlığı ihmal etmek kişisel gelişimin önemli bir düşmanıdır. Çünkü zihinsel ve fiziksel esenliğimizin üzerine inşa edildiği temeli zayıflatır. Atatürk'ün de belirttiği gibi, sağlam bir beden sağlam bir zihne katkıda bulunur. Kişisel gelişim ve mutluluk için gerekli olan bir denge durumu yaratır. Fiziksel sağlığınıza öncelik vererek yalnızca bedeninize özen göstermekle kalmaz. Aynı zamanda büyüme, dayanıklılık ve tatmin kapasitenizi de beslersiniz. Dördüncü düşman, dış onay arzusu. Dışarıdan onaylanma arzusu, insan doğasının derinlere kök salmış bir yönüdür. Stoacılık bağlamında, başkalarının onay ve takdirine duyulan bu özlem, gerçek kişisel tatmin ve büyümenin önünde önemli bir engel olarak görülür. Stoacılık bize dış kaynaklardan onay aramak yerine, iç değerlerimize ve yargılarımıza odaklanmayı öğretir. Kişinin sürekli olarak iş arkadaşlarından ve üstlerinden onay ya da takdir beklediği modern bir iş yerini düşünün. Bu, sürekli olarak olumlu eleştiri isteme, toplantılar sırasında daima dikkat çekici olma isteği ve hatta başkaları övgü aldığında kıskançlık veya üzüntü hissetme şeklinde ortaya çıkabilir. Başkalarının takdiri ve tanınma isteği doğal olsa da, buna aşırı bağımlılık, mutluluğunuzun ve başarı hissinizin başkalarının fikirleri tarafından belirlendiği kırılgan bir öz değer duygusuna yol açabilir. Bu da Bilge Epiktetos'un güçlü bir sözünü akla getiriyor.
Eğer refahınızı başkalarının görüşlerine bağlarsanız artık kontrol sizde değildir.
Bu stoacı bilgelik bizi öz değer duygumuzu dış onaydan ayırmaya teşvik eder. Bu, geri bildirimi veya takdiri tamamen göz ardı etmek değil, bunların öz değer duygusunu belirleme konusundaki aşırı bağımlılığını önlemekle ilgilidir. Şimdi, dışarıdan onay arayanlar için bir savaş alanı olabilen sosyal medya dünyasını ele alalım. Her beğeni, yorum ve paylaşım kişisel değerin bir ölçüsü haline gelebilir. Değerinizi sahip olduğunuz takipçi veya beğeni sayısıyla ölçme tuzağına düşmek kolaydır. Stoacılık bize gerçek değerin, çevrimiçi kalabalığın geçici ve genellikle yüzeysel onayından değil, eylemlerimizi değerlerimizle nasıl uyumlu hale getirdiğimizden kaynaklandığını öğretir. Dış onay arayışı sadece dijital dünyada ya da iş dünyasında değil, aynı zamanda kişisel ilişkilerde de sorunlara yol açabilir. Bir partnerden sürekli güvence istemek veya belirli bir imaja uymak için kendini sürekli değiştirmek, sağlıklı bir ilişki dinamiklerini zorlayabilir. Peki bu dışsal onaylanma arzusuyla nasıl mücadele edebiliriz? Kendinize bu konuda dürüst olun, ne zaman dış onay aradığınızı kabul edin ve nedenini sorun. Kişisel değerlerinizi belirleyin. Bildiğiniz gibi değerleriniz kim olduğunuzu ve nasıl yaşamak istediğinizi yansıtmalıdır.
Eylemlerinizin bu değerlerle uyumlu olup olmadığını düşünün. Kendi içsel gücünüzü tanıyın. Başkalarının görüşlerine dayanmak yerine kendi kararlarınıza güvenin. İçsel değerlere dayalı yaşamak, dış onaydan bağımsız bir özdeğer oluşturmanıza yardımcı olabilir. Ve unutmayın, mesele dışarıdan gelen onayı takdir etmemek değil, öz saygınız için buna bağımlı olmamak arasında bir denge bulmaktır. Dış onaya bağımlılıkla mücadeledeki bir başka pratik adım da özgüven geliştirmektir. Bu kendinizi izole etmek anlamına gelmez, daha ziyade yargılarınıza ve kararlarınıza güven geliştirmek anlamına gelir. Başkalarının görüşlerinden bağımsız olarak kim olduğunuz konusunda rahat olmanızla ilgilidir. Dışarıdan onaylanma arzusunun üstesinden gelmek, kendini güçlendirmeye doğru bir yolculuktur. En önemli onaylamanın dış dünyadan değil, içeriden geldiğini fark etmekle ilgilidir. Epiktetos'un önerdiği gibi, gerçek özgürlük ve mutluluk sadece kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanmakta yatar. Düşüncelerimiz, eylemlerimiz, erdemlerimiz ve değerlerimiz. Beşinci düşman, kısa vadeli zevkler.
Çok çalışarak iyi bir şey başarırsan, emek çabuk geçer ama iyilik kalıcıdır. Zevk peşinde utanç verici bir şey yaparsan, zevk çabuk geçer ama utanç kalıcıdır.
Günümüzün hızlı tempolu dünyasında, kısa vadeli zevklerin cazibesi her zamankinden daha güçlüdür. Ve dizi izlemekten abur cubura aşırı düşkünlüğe kadar sayısız biçimde kendini göstermektedir. Kısa vadeli zevkler, uzun vadeli huzurun ve mutluluğun düşmanlarıdır. Stoacı bakış açısına göre, anlık zevklere saplanmak, insanın gerçek değerlerinden ve amacından uzaklaşmasına neden olabilir. Bu nedenle, zevk arayışına değil, erdeme odaklanmak önemlidir. Bu konuyla alakalı ilk olarak, çabuk alışveriş olgusunu ele alalım. Sıradan bir pazar günü ve kendinizi online alışveriş sitelerinde gezinirken buluyorsunuz. Yeni bir şey satın almanın heyecanı yadsınamaz ve sadece birkaç tıklama kolaylığı bunu çok cazip hale getiriyor. Ancak bu kısa süreli keyif genellikle alıcı pişmanlığına yol açar. Bu da uzun vadeli mutluluk veya esenliğe katkıda bulunmayan geçici zevki seçmenin çok basit bir örneğidir. Kısa vadeli zevklerin geçici tatminlerinin aksine, stoacılık kişisel gelişim ve bu gelişimde bulunan mutluluğu savunur. Bir müzik aleti çalmayı öğrendiğinizi düşünün. İlk aşamalar zorludur ve pes edip daha rahat aktivitelere dönme isteği yüksektir. Ancak pes etmeyip zor bir parçada ustalaşmanın verdiği tatmin kıyaslanamaz ve uzun sürelidir.
Kısa vadeli zevklere yönelik stoacı yaklaşım, kişisel ilişkiler alanında da aynı derecede anlayışlıdır. İlişkiler çaba ve sabır gerektirir. Yeni bir ilişkinin başlangıçtaki heyecanı zaman geçtikçe azalabilir. Ancak stoacılık, bize gerçek neşenin zaman içinde gelişen derin anlayış ve bağdan geldiğini öğretir. Bu stoacı ilkeyi günlük yaşamınıza entegre etmek için uzun vadeli hedefler belirleyin ve günlük eylemlerinizin bu hedeflerle nasıl uyumlu hale gelebileceğini düşünün. Bu, kısa vadeli hazların cazibesine kapılmak yerine, bu hedeflere katkıda bulunacak bilinçli seçimler yapmanıza olanak sağlar. Dahası, farkındalık pratiği yapmak, kısa vadeli zevklerin cazibesine kapıldığınız anları tespit etmenize yardımcı olabilir ve size uzun vadeli hedeflerinizi hatırlatabilir. Böylelikle, mevcut anda olarak derin değerlerinize daha uygun seçimler yapabilirsiniz. Kısa vadeli zevklerin cazibesinin üstesinden gelmek, öz disipline ve uzun vadeli tatmine giden bir yolculuktur. Seçimlerimizin sorumluluğunu almak ve gerçekten kalıcı mutluluk ve kişisel gelişim getiren şeylere odaklanmakla ilgilidir. Bunu yaparak yalnızca o an için tatmin edici değil, aynı zamanda uzun vadede anlamlı bir yaşam geliştirebiliriz. Altıncı düşman: başarısızlık korkusu. Başarısızlık korkusu, ruhumuzda derin kökleri olan evrensel bir sorundur. Stoacılık bu korkuya benzersiz bir bakış açısı sunarak, onu bir engel olarak değil, kişisel büyüme ve gelişimin önemli bir parçası olarak görür. Bu yaklaşım, başarısızlık anlayışımızı yeniden çerçevelendirmeyi, onu bir yenilgi olarak görmektense, hayati bir öğrenme deneyimi olarak görmeyi içerir. İlk işinizi kurmak üzere olan yeni yetme bir girişimci olduğunuzu farz edin. Bu örnekteki sık karşılaşılan başarısız olma korkusunun etkisi çok büyük olabilir. Ve girişimci ruhunuzda felce yol açarak o en önemli ilk adımı atmanızı engelleyebilir. Stoacılık bize başarısızlığa uğramanın başarının zıttı değil, onun bir parçası olduğunu öğretir. Bizi her başarısızlığı bir dur işareti olarak değil, farklı bir yola sapmak ya da öğrenmek ve uyum sağlamak için bir fırsat olarak görmeye teşvik eder. Örneğin bir sporcu kariyeri boyunca çok sayıda sakatlık ve yenilgiyle karşılaşabilir. Stoacı bakış açısıyla bu aksilikleri başarısızlık olarak görmek yerine, öğrenmek, büyümek ve daha güçlü bir şekilde geri dönmek için bir şans olarak görebilir. Günlük yaşamda bu kavram, bir müzik aleti çalmak ya da yeni bir dil öğrenmek gibi basit bir şeye uygulanabilir.
Başlangıçtaki mücadeleler ve kaçınılmaz hatalar başarısızlık olarak değil, öğrenme sürecinin ayrılmaz adımları olarak görülmelidir. Başarısızlık korkusunun üstesinden gelmenin bir diğer önemli yönü de, başarının sizin için ne anlama geldiğini yeniden tanımlamaktır. Stoacı anlamda başarı, sonucun kendisinden ziyade, üzerinde kontrol sahibi olduğunuz şeylerle elinizden gelenin en iyisini yapmakla ilgilidir. Bu, kişisel ve profesyonel yaşamınızda başarıyı nasıl ölçtüğünüzü değiştirmek, sadece nihai sonuçlardan ziyade çabalarınıza ve büyümenize odaklanmak anlamına gelebilir. Bu korkuyla daha fazla mücadele etmek için her zaman yolumuzun kesiştiği farkındalık pratiğini uygulamakta son derece etkili olabilir. O anda mevcut olmak, korkularınızı kabul etmek ve başarısızlığın insan deneyiminin doğal bir parçası olduğunu anlamak, bu kaygıları azaltmaya yardımcı olabilir. Stoik bir uygulama olan farkındalık, sonuçtan uzaklaşmanıza ve sürece odaklanmanıza yardımcı olur. En nihayetinde, başarısızlık korkusunun üstesinden gelmek, onu bir öğretmen olarak kucaklamakla, başarılı olsun ya da olmasın her denemenin deneyiminizi ve bilgeliğinizi zenginleştirdiğini anlamakla ilgilidir. 7. Düşman. Öz yansıtma eksikliği. Kişisel gelişim yolculuğunda en ince ama en önemli engellerden biri, kendi üzerine düşünme eksikliğidir. Bu, denizdeki bir gemide pusulanızı veya konumunuzu hiç kontrol etmeden yol almaya benzer. Bilgelik ve erdeme derin bir vurgu yapan Stoacılık, öz yansıtmayı kişisel gelişim için bir mihenk taşı olarak görür. Şimdi mesleki gelişim dünyasını düşünerek bunu daha somut bir gerçekliğe taşıyalım. Hızlı tempolu bir çalışma ortamında bir adım geri çekilerek ilerlemenizi, hedeflerinizi ve davranışlarınızı yansıtmak için zaman yaratmaya çalışmaktansa, günlük yoğunluk ve zorluklar arasında boğulup bir şekilde günü tamamlamak daha kolaydır. Bu, iç gözlem olmadan büyüme fırsatlarını kaçırmak veya verimsiz yollarda ilerlemeye devam etmek anlamına gelir. Stoacı İmparator Marcus Aurelius
İçini kaz. İçinde iyilik pınarı var. Sen sonsuza dek kazarsan o da sonsuza dek akacaktır.
demiştir. Bu alıntı, kişisel gelişim ve mutluluğun gerçek özünü bulmak için içe bakmanın değerinin altını çiziyor. Öz yansıtma sadece gününüzü gözden geçirmek değildir. Düşüncelerinizi, eylemlerinizi ve motivasyonlarınızı temel değerlerinizle uyumlu hale getirmek için daha yakından incelediğiniz aktif bir süreçtir. Bu eksiklik kişisel ilişkiler bağlamında tekrarlanarak daha derin bağlantıları engelleyen davranış kalıplarına yol açabilir.
Örneğin, kendinizi ilişkilerinizde sürekli olarak aynı sorunlarla karşı karşıya buluyorsanız, ortak payda üzerinde düşünmenin zamanı gelmiş olabilir. Yani siz, bu kendinizi suçlamakla değil, bu dinamiklerdeki rolünüzü anlamak ve bunlardan ders çıkarmakla ilgilidir. Kendi üzerine düşünmeyi günlük rutininize dahil etmenin pratik yöntemlerinden biri, günlük tutmaktır. Bunun uzun bir süreç olması gerekmez. Düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve duygularınızı not etmek için her gün birkaç dakika ayırmak, birkaç cümle yazmak bile önemli bir fark yaratabilir. Bu uygulama, düşüncelerinizdeki ve davranışlarınızdaki kalıpları belirlemenize yardımcı olarak daha fazla öz farkındalık ve büyümeye yol açabilir. Ayrıca meditasyon, kendi üzerine düşünmek için güçlü bir araç olarak kullanılabilir. Zihninizi susturmanıza ve içinize odaklanmanıza olanak tanıyarak, günlük hayatın koşuşturması içinde gözden kaçabilecek netliği ve içgörüyü sağlar. Özünde, kendi üzerine düşünme eksikliği kişisel gelişimin zorlu bir düşmanıdır. Çünkü kendimizi ve dünyadaki yerimizi gerçekten anlamamızı engeller. Marcus Aurelius'un da belirttiği gibi içsel yolculuk, iyinin, bilgeliğin, erdemin ve kişisel gelişimin asıl kaynağını bulduğumuz yerdir. Öz yansıtma alışkanlığını geliştirerek hayatımızı daha huzurlu, erdemli, empatik ve tatmin edici şekilde yaşayabiliriz. Unutmayın, bu düşmanların üstesinden gelmek, kişisel gelişim yolculuğunuzun anahtarıdır. Rehavete meydan okumaya, değişimi kucaklamaya, zihinsel olduğu kadar fiziksel sağlığınıza ve tüm benliğinize özen göstermeye devam edin. Kişisel gelişim yaşam boyu devam eden bir maceradır. Stoacılığın bilgeliğiyle onu kucaklayın. Video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşarak desteğinizi gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.